Küçükken mahallede sapanla birbirimize taş atardık. Bir gün ben komşumuzun arabasının camını kırdım. O anki panikle hemen eve koştum, yatağın içine girdim, başladım ağlamaya. Baba yapma dövme diye sayıklıyorum ama babam evde değil. Neyse akşam oldu, babamla komşumuz bizim eve geldi. Çağırdılar beni de yanlarına. Komşumuz diyor ki ya bunlar çocuktur, olur böyle şeyler, benim için sorun yok dedi. Ben babamın gözünün içine bakıyorum, adam ne konuşuyor umurumda değil. Babam şöyle dedi. Bence de bunlar yaramazlık çağları. Çocukluğunu bir daha yaşayamayacak ama birazcık daha dikkatli olursan daha iyi olur dedi. Ana lan bu beni niye dövmüyor? Dedim bir terslik var. Komşu gitti, yarım saat sonra akşam yemeğine oturduk. <laughs> Ben yemek yerken yemek kaşığını halıya düşürdüm, halı kirlendi. Babam ayağa kalktı, bir dövmeye başladı beni. Lan nasıl dövüyor ama? Daha yeni komşunun camını kırdım, bir de halıyı kirletiyorsun. <laughs> on dakika içerisinde bir buçuk aylık dayak yedim. Canım babam ya. Komşu var diye beni dövmedi yüksek ihtimal. <laughs> Bulduğu ilk fırsatta ağzıma tükürdü. Adam beni dövmeden yarım saat dayanabildi. Püh, benim gibi çocuğun.